Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Işıl Işık. Tabii ki de alkış ekibimden asistanım Sinem Işık arkada. En kıymetli kız kardeşim, ortanca duymasın ama Sinem'in yeri bende çok ayrıdır. O kadar da bana benzer ki kırmızı rujumuz, kırmızı ojemiz, süsümüz, saçımız falan. Evet, gelecekteki halini görebilirsin Sinem. <laughs> Nasılsınız arkadaşlar? Nasıl gidiyor? Bayağıdır ben video atmadım yine. İstiyorum ki her videomda bir değişiklik, bir yenilik olsun. Hani videolarımı izledikçe sıkılmayın istiyorum. Bugün yine çıktım gezmeye. Yani video çekmek istiyorum. Yine bir şeyler paylaşmak istiyorum sizinle. Planlarım nedir? Şu an için çok fazla bir planım yok. Yani en büyük planım, en büyük mutluluğum deniz kenarında oturmaktır yani. <laughs> Benim için en büyük plan bu şu an. Normalde de deniz kenarında oturmayı çok severim. Deniz kenarına gitmeyi düşünüyorum. Çekebildiğim güzel videolar, fotoğraflar olursa sizinle de paylaşmak isterim tabii ki. Yine başladığım andan itibaren diyemeyeceğim. Başladığım an şu an değil. Şu an Bandırma'dayım. Yavaş yavaş video çekmeye başladım. Kayıtlar yapmaya başladım bakalım. Bu arada tacımın linkini de yine tabii ki de vermeyeceğim. <laughs> Bu tarz şeyler bana özel arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Bakalım neler çıkacak görüntü olarak, video olarak. Çektikçe eğer toparlayabilirsem görüntülerimi, fotoğraflarımı size güzel bir video yapmaya çalışırım. Bu arada arkadaşlar şunu da söylemeden edemeyeceğim. YouTube'da abonelerim tek tek artıyor. Gün gün büyüyoruz. Güzel bir aile olduk. Hepinize yorumlarınız için, abonelikleriniz için tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. Hepsi benim için çok önemli, çok kıymetli. Yavaş yavaş büyüyeceğiz. Çok daha büyük bir aile olacağız. Bana vakit ayırdığınız için, güzel yorumlarınız için, abonem olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ben de sizleri çok seviyorum. O zaman abonelerime küçük bir şarkı mırıldanmak istiyorum. Aboneyim abone, biletleri cebimde, ballı lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı. Sizi seviyorum arkadaşlar. Aman aman kim geliyor? Kral geliyor. Kraliçe geliyor.
Aman aman aman
Kim geliyor?
Kral geliyor.
Kraliçe geliyor. <laughs> Aman aman aman
Kim oynuyor? Kral oynuyor. Kraliçe oynuyor.
Bu şarkıyı ezberleyemedim daha.
Aman aman Geliyor.
Yeni keşfettim. Kral geliyor. Kraliçe geliyor.
Aman aman aman
Kim oynuyor?
Kral oynuyor.
Kraliçe oynuyor.
Oğlum kalite.
Gelinim marka.
Ailesi çok güzel harika.
Marka.
Ailesi çok güzel harika.
Evet arkadaşlar, ailenizin prenses YouTuber'ı yine sizin için geziyor. Bugün neredeyim? Bandırma Dut Limanı'ndayım. İlk defa duydum, geldim. Çok fazla açıkçası beğenmedim. Yani çok fazla gezip görebileceğim, çekim yapabileceğim bir yerde yoktu. Size gösterebileceğim, aa bakın bakın neler varmış diyebileceğim bir yer yoktu. Ama en azından burayı da bir görmüş oldum. Merak hiç iyi bir şey değil. Merak ettiğim her yere gidiyorum. Burayı da gördüm. Çok şükür. Hani orayı da <laughs> görmedim demem. Görüyorsunuz manzaramı. Tabii ki de manzaram çok güzel. Denizin olduğu her yer çok güzeldir benim için. Şu rüzgar güllerini göstermek istiyorum size. Zaten benim favorim rüzgar gülleri. Yani hep bunlarla fotoğraf çekilmek, video çekilmek istemişimdir sürekli. Görüyorsunuz. Aman aman aman, kim geliyor? Kral geliyor. Kraliçe geliyor. Bu şarkıyı yeni duydum, hoşuma gitti. Ezberleyemedim ama olsun, seviyorum ben bu tarz şarkıları. Böyle enerji dolu şarkıları seviyorum.
Yürüsene yanıma.
Aman aman. Evet arkadaşlar, şimdi asistanımın yanına gidiyorum. O da bir çekim yapıyor.
Hepinize merhaba.
Evet.
Kanalıma hoş geldiniz. Ben Sinem Işık. Bugün <laughs>
Neredesin?
burada.
Evet, dinliyoruz.
Merhaba. Benim de kanalım var. Buraya koyarız. Ben
Lütfen en kıymetli kız kardeşimin kanalına da abone olur musunuz? Söyle.
abone olun lütfen.
Söyle.
İlk videomda ama tek videom var.
Yalnız evet.
Çok güzel izlendi. Abonem de çok oldu. Teşekkür ederim. Siz de yardımcı olun lütfen.
Lütfen yardımcı olun. Kız kardeşime bizim kanala boş verin. Kardeşimin kanalına <laughs> abone olun. Evet, onun videosu çok fazla izlendi. Görüntülenme sayısı da rekoru kırdı yani. Bizi falan solladı ama abone sayısı biraz az. Tabii ki zamanla olacak. Bence yani bir ay gibi kısa bir sürede gayet güzel ilerledik. Güzel bir başarı elde ettik. Ediyoruz inşallah. Zaten bir şeyimiz de yok yani. Yani bir hedefimiz yok.
Aynen.
Yani günlük yaptığımız rutin şeyleri sizlerle de paylaşmak.
Çekmeyi seviyoruz.
Bir nevi YouTube'a da aktarmak.
Fotoğraf, video.
Ama tabii ki de izlenmek de hoş. Yani izlenilmek, takip edilmek güzel bir duygu. Bu arada çok daha böyle şey müzikler koymak istiyorum. Yani enerjik, böyle izlediğinizde böyle çok daha keyif alacağınız müzikler koymak istiyorum ama telif yediğimiz için koyamıyorum. Ona göre müziklerde YouTube her şeye karışıyor. YouTube bak işine karşıyım. <laughs> O yüzden koyamıyorum. Hep seçmek zorundayız. Dikkat etmek zorundayız. Ama olsun. Bu da güzel. Aman aman aman, kim geliyor? Kral geliyor. Kraliçe geliyor.
Abla yürü git be.
Aman aman aman, kim geliyor? Prenses geliyor. Bu arada kanalımın adını değiştirdim, gördünüz mü? Yani beni ararsanız artık Prenses Işıl Işık'tan bulacaksınız. Prenses yazacaksınız. Oradan bana ulaşabilirsiniz.
Rüzgar gölü biraz hareket etmeye başladı sanırım ya. Hiç rüzgar yok havada. Dönseydi güzel olurdu. Arkadaşlar, ailenizin prenses YouTuber'ı sizi yine gezdiriyor. Dut Limanı'nı çok fazla beğenmediğim için başka yerlere gitme kararı aldım. Ağaç değiliz, kök salmıyoruz. Beğenmediğimiz yerde durmuyoruz tabii ki de. Sizin için de geziyorum, sizi de gezdiriyorum. Takipte kalın. Görüntüler çektikçe size de aktarıyorum. Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Dut Limanı çok fazla beğenmemiştim. Şu an neredeyim? Tatlısu'dayım. Zaten genelde Tatlısu, Erdek bu tarz yerlerdeyim. Yani hep deniz kenarındayım. <laughs> Aslında yengeç burcu da değilim. Burcum yay ama genelde yengeç burçları böyle hep su kenarında gezer falan diye biliyorum ama yay burcuyum.
Açık hava sineması mı?
Burçlara çok inanır mıyım? Çok fazla da inanmam açıkçası ama işte biraz özelliğini taşıyoruz. Bu arada size şey göstermek istedim. Aa, <laughs> arkadan Hilo geldi geçti. Ofisimi göstermek istedim. Ofisim seyyar ofis. Bakın. Bakın nasıl çalışıyorum. Bilmiyorum görüntü nasıl, gördünüz mü bilgisayarımı? Ofisim böyle seyyar ofis olarak geziyorum. Yani sabit bir yerde kalamıyorum. Hiçbir anlamda sabit bir insan değilim. Hareketli yaşamayı seviyorum. <laughs> Tuğba.
Hani açık hava sineması mı deniliyor?
Her anlamda hareketli yaşamanızı da tavsiye ediyorum arkadaşlar. En az haftada 3 gün bir saat falan yürüyüş yapın. Temiz havada. Tempolu olur ya da olmaz. Mutlaka gezin.
Abla çalışma ekranını göstersene Netflix.
Netflix'e bağlıyım yani. Ofisimde de şunu <laughs> göstermek isterim Netflix'te. <laughs> Açık hava sineması söyleyemedim de. Bu arada size ofisimde göstermek istedim. Yani bilgisayarımda ne çalıştığımı da göstermek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Netflix'e bağlıyım. Yani teknolojiyi son şeyle takip ediyorum. <laughs> Netflix'imi, bilgisayarımı, seyyar ofisimi yanımda taşıyorum. Gördüğünüz gibi tam bir açık hava sineması. Bakın. Manzaramı görüyorsunuz. Güzel ya. Hayat yaşamasını bilirseniz gayet güzel arkadaşlar. Her şeyin değerini bilin.
Böyle yani güzel arkadaşlar. Hayat yaşamasını bilene güzel yani. Her anın tadını çıkarın. Anda kalın, ne geçmişte ne gelecekte. Her anın, her saniyenin kıymetini bilin. Hayat, yaşam çok değerli. Her şeyi keyifli bir şekilde yaşayın. Her şeyin hakkını vererek yaşayın. Böyle küçük şeylerden mutlu olmayı bilin. Dediğim gibi bu tarz keyiflerden, hobilerden kendinizi asla geri bırakmayın. Lütfen, lütfen pinekleyip durmayın, oturmayın, gezin, sporunuzu yapın, hareketli yaşayın. Her anlamda. Hareket, bereket. Nerede hareket, orada bereket. <laughs> Daha ne yapacağız? Burada piknik yapacağız, mangalımızı yapacağız. Böyle yani. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Evet, son videom diyorum diyorum, yeniden video çekiyorum. Yani kopamıyorum sizden. Kahvemde görüyorsunuz latte. Tavsiye ederim, güzel. Reklama girmiyordur inşallah. <laughs> Latte mi? Yani YouTube.
Pamuk gene geldi arkandan.
Bak işine karşıyım. Evet, şöyle bir manzara göstermek istiyorum şimdi size.
Burada köylü karısı.
Benim seyyar...
Sana demiyorum, sana demiyorum.
Ne dedin? Duymadım ki ben seni. Benim seyyar ofisimi göstermiştim zaten arkadaşlar.
Allah, Pamuk götünü koklatıyor.
Bakın ne kadar hayvan dostuyuz.
Pamuk ne yapıyor?
Görüyorsunuz, nereye gitsen beni hayvanlar bulur.
Abla.
Kediler, köpekler bulur ama burada acayip bir şeyler oluyor. Aa!
Allah, bir şeyler gelecek üstüme.
<laughs> Burada aşk yaşanacak.
Salya malya.
Şimdi bir aşk yaşanacak bence.
İkisi de dişi.
Seziyorum
Kız üzerime şey.
Ha, bir erkekmiş.
ama biri erkek, biri dişi.
Hangisi erkek?
Japon işi, bir aşk.
Çin
<laughs>
Allah.
işi, Japon işi.
Çin işi, Japon işi.
Bu ateşi görünce bu hayvanlar niye kaçıyor?
Bunu yapan iki kişi. Tak fişi bitir işi. Burada bir aşk yaşanacak burada. Ben seziyorum yani. Anladım ben.
Anam bu erkek ama ona
Anne! Ben burada videodayım artık <laughs> yettiği kadar. <laughs> Ay! Karnım ağrıyor gene.
Nerede?
yüklersin artık orayı, ne yapayım annem.
Artık yettiği kadar.
Sinem çok
Görüyorsunuz mangalımızı.
Arkadaş arkadaş oynuyorlar değil mi?
Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hepinizi öptüm. Kendinize tekrar tekrar çok iyi bakın. Arkadaşlar telif yememek için <laughs> şu an çekim yapamıyorum ama dediğim
Yükle beni oraya.
Güzel anlaştılar ya.
gibi aşk yaşanacak demiştim. Köpekler geldi yani şu koskoca sahilde. Benim gözümün önünde niçin bu aşkı yaşıyorsunuz?
Yan tarafına bakıp duruyor oğlum, bağırıp durma.
<laughs> Bakan baksın canım, sahilde bağırırken milletten izin mi alacağım?
Aa, Pamuk su kaçırdı gidiyor.
Allah Allah.
<laughs> Pamuk.
Kaptı gidiyor.
Bak bak. Ben ama seziyorum. Benim sezgilerim kuvvetlidir.
Ha.
Anlarım ben. <laughs>
Ne anladın?
Neyi?
<laughs> Her şeyi anlarım. Sezgilerim kuvvetlidir.
Ha.
Bak derim aşk yaşanacak burada. Bildim yani.
Evet.
Yaşandı aşk.
Kesinlikle.
Ablam da mı yiyecek şey lavaş?
Lavaş yiyecek mi Işıl?
Lavaş.
Pardon.
Lavaş.
Ablanın canı yok mu?
Lavaş yiyebilir.
Lavaş. Yiyeceğim tabii ki de.
Şey yandı mı acaba gibi şey görmüyor.
Evet arkadaşlar, artık son videolarımı çekiyorum. Şöyle yavaş yavaş manzaralarımı da göstereyim size. Evet, gayet güzel. Yine bugün gezdik, yedik, içtik, gezdik. Elhamdülillah. <laughs> Günü eğlenerek güzel, hoş kapattık. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın.